O yanlış. Halk verdiği seçmek o zaman halk indirebilir. Bir halk seçer, halk indirir. Halka sunarsın. Seçim olarak eğer istemiyorsak ondan sonra kim gelirse gelir. O olmazsa öteki olsun. H D P'lere yaptığı iş yanlış.
Ben buna direkt cevap vereyim. Doğru bulmuyorum ama yorum da yapmıyorum.
Şimdi e, beyefendi hiç kimsenin e, şahıs olarak e, suç işleme özgürlüğü yoktur. Bu ister doktor olsun, ister belediye başkanı olsun, ister milletvekili olsun, hiçbir özgürlüğü, böyle bir özgürlük alanı olamaz. Ha, eleştirilecek konularımız var mıdır? Vardır elbette ki. Ama ben şunu söylüyorum. Kayyum da atanır. Hele başka bir ülkede olsun. Git bunu bir Almanya'da yap. Git bunu bir Fransa'da, Amerika'da yap. Değil adamın sülalesini kaybederler ortada. Değil kayyum atamak. Yani öyle bir şey yok. Ama suç işlemedikten sonra her görüşe saygılıyız. Her görüş seçilecektir. Diyorlar seçmeden önce söyle. Ya kardeşim ben senin suç işleyeceğini seçmeden önce nasıl bileceğim? Nasıl bilmem lazım? Yani nasıl tespit edebilirim ki? Sen suç işlersen eğer gereğini yapılır. Olay budur.
Bu ne anlama geliyor kayyum atandı? Ne anlama geliyor onu <laughs> anlamıyorum.
Onu da devlet kanalına bırakıyorum. Biz halk olarak bir şey söyleyemeyeceğiz. Ne tarafa söylesin o tarafa çekilir. Türk milletinin kelimesi lastiğe benzer. Kötüye de yorumlanabilir, iyiye de yorumlanabilir.
Bu konuda bu siyasi bir e, ortam. Yani ben bu konuda pek bir şey söylemek istemiyorum yani. Ama tabii ki e, Cumhuriyet'te yaşıyoruz. Atatürk'ün ülkesindeyiz. Her şey demokratik olsa daha iyi olur yani. Biz demokrasiden yanıyız yani. Cumhuriyetten yanıyız. Cumhuriyetle yaşıyoruz. Öyle doğduk, öyle büyüdük. Cumhuriyet çocuğuyuz.
O konuya e, çok girmek istemiyorum. Yüzeysel konuşmak istiyorum. İnsanların e, kalbini de kırmak istemiyorum. Kürt vatandaşlarımız var. Beraber yaşıyoruz, dostuz, arkadaşız, komşuyuz, kardeşiz. Onları kırmamak adına da çok derine girmek istemiyorum. Fakat son beş yıldır devletimiz gereğini yapıyor, doğrusunu yapıyor, hakkı olanı yapıyor.
Şimdi şöyle bir şey, e, ben hiçbir Kürt kardeşimi P K K'lı olarak görmüyorum. Görmüyorum. Ama hiçbir kardeşimin de, yani bugün P K K demek Ermenilere dayanan bir konumdur. Tamam mı? Kürt kardeşimin de hiçbir zaman P K K'ya destek vermesine razı değilim. Ha, P K K'nın kökünü kazınsın. Çünkü bizim Türk-Kürt kardeşliğimize darbe vuruyor. Başka bir şey değil. Biz hepimiz Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle sonuna kadar bu bayrağın, bu vatanın, bu milletin, devletin yanındayız. Bunda bir sıkıntı yok yani. Bence meclisten onları men etsinler.
Ee, bilmiyorum o konu hakkında konuşmak istemiyorum.